Evet arkadaşlar, yarışmamıza başlıyoruz. Şu an 1 TL 200 TL veriyoruz. Yarışmacımız 1 TL'yi durdurabilirse 200 TL nakit olarak oradan kendisi hatta alabilir yani. Başlıyoruz arkadaşlar yarışımıza. Birinci denemesinde başardı arkadaşımız. Evet, 200 TL'sini alabilir. 200 TL'ni aldın. İkinci şansını dene. İkinci şansa da acaba başarabilecek mi? Hayır. Devirdi. Üçüncüde başarabilecek mi? Üçüncüde de başaramadı. Şu an arkadaşımız 200 TL'sini kazandı. Üçte de başaramadı. Dördüncüde yine başaramadı arkadaşımız. Arkadaşımızın şu an 200 TL'si var. Tekrar başarmak istiyor ama başaramıyor. Bakalım 200 TL'den fazla kazanabilecek mi? Hayır, başaramadı. Ve arkadaşımız 200 TL ile ayrılıyor. İyi harcamalar diliyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci yarışmacımızla başlayacağız. 1 TL bırakana 200 TL veriyoruz. Yarışmacımız başlıyor. Az kaldı ama başaramadı birinci denemesinde. İkinci denemesinde yine başaramadı. Üçüncü denemesini deniyor yarışmacımız. Yine başaramadı yarışmacımız. Evet, denemelerine devam ediyor yarışmacımız. Yine başaramadı. 1 TL bırakana 200 TL nakit veriyoruz arkadaşlar. Yine başaramadı yarışmacımız. Denemelerine devam ediyor. Yine başaramadı. Az kaldı ama yine düştü para. Başaramadı arkadaşımız. İyi günler diliyoruz. Tekrar buluşmak üzere. Merhaba arkadaşlar. 1 TL'ye 200 TL veriyoruz. Şu an yarışmacımız başlamak üzere. 1, 2, 3. 1 TL'ye 200 TL veriyoruz. Az kaldı ama başaramadı yarışmacımız. İkinci denemesinde İkinci denemesinde de başaramadı arkadaşlar. Yarışmacımız üçüncü denemeyi de tekrar yaptı ama başaramadı. Üçüncü denemesini deniyor. Dördüncü denemesini deniyor, pardon. Dördüncü denemesinde yine başaramadı arkadaşlar. Başarana 200 TL hemen nakit verilecek. Yine başaramadı arkadaşlar. Dördüncü denemesinde, yani altıncı denemesinde yine başaramadı arkadaşlar. Başarırsa hemen karşıdan nakitleri veriyoruz arkadaşlar. Yine başaramadı arkadaşlar. Ve son parasını da başaramadı. Şansı yokmuş arkadaşımızın. Evet arkadaşlar, 1 TL bırakana 200 TL veriyoruz. Şu an yarışmacımız Tuana başlamak üzere. Başla Tuana. İkinci denemesinde de başaramadı. Evet Tuana. Üçüncü denemeye geçti. Üçüncüde de başaramadı Tuana. Dördüncü denemesinde tekrar deniyor. Az kaldı ama başaramadı. Beşinci denemesinde yine başaramadı. Altıncı denemeye geçiyoruz. Yine başaramadı. Yedinci denemesinde yine başaramadı. Ve son denemesinde yine başaramadı ve 200 TL'yi kaybetti. İkinci yarışmacımız birincisini denedi, bırakamadı. İkincisini de denedi, bırakamadı. 1 TL bırakana 200 TL veriyoruz. Üçüncüsünü de denedi, bırakamadı. Dördüncüsünü de denedi, bırakamadı. Beşi de denedi, bırakamadı yarışmacımız.
Altıncısını da denedi, bırakamadı yarışmacımız. Yediyi de denedi, bırakamadı. Sekizi de denedi, bırakamadı. Ve hakkı bitti. Sıra üçüncü yarışmacımızda. Evet arkadaşlar, yarışmamız başlıyor. Şu an birinci yarışmamız başlıyor. Birincide durduramadı. İkincide yine durduramadı. Üçüncüye geçiyoruz. Üçüncüde yine durduramadı. Dördüncüde yine durduramadı. Az kaldı beşincide. 1 TL durdurana 200 TL veriyoruz. Yine durduramadı altıncıda. Yedincide deniyor. Son yedincide deniyor. Yine durduramadı. 1 TL DURDURABİLENE 200 TL veriyoruz. 8.de az kaldı ama durmadı. Ve ilk yarışmacımız bitti. Birazdan ikinci yarışmacı yarışacak. Hadi 1 TL bırakana 200 TL veriyoruz. Oyunumuz başlıyor. Bırakamadı. Evet, deniyor. Bunu da bırakamadı. Üçüncüsünü deniyor. Bunu da bırakamadı. 1 TL bırakana 200 TL. Dördüncüsünü de bırakamadı. Evet, beşincisini de bırakamadı ve hakkını kaybetti. Yeni yarışmacıya geçeceğiz.